Merhaba arkadaşlar, bu videoda meyve yiyeceğiz. Evet, bildiğiniz meyve. Hava nereden baksanız yirmi veya üstü derecedir. O yüzden çok sıcak, dışarıdan eve geldim. Şöyle karpuz ve şeftali, yanımda da buz gibi bir suyum var. Evet. Meyveler de çok güzel. Öf ya. Bütün her şey mahvoldu yemin ediyorum. Neyse. Bu arada eğer YouTube yorumları yine kapatmazsa yorumlara en sevdiğiniz Joker'i ve iki bin yirmi iki bin yirmi bir oluyor değil mi? Evet, galiba öyle oluyor. iki bin yirmi ve yok be. iki bin on dokuz, iki bin on, iki bin yirmi olmayacağına göre yani iki bin on bir yok lan. iki bin yirmi iki bin yirmi bir yılı eğitimde kaçıncı sınıfa gideceksiniz? Su. Oh. Çok iyi geliyor böyle soğuk soğuk. Ne yiyorum? Hmm. Normal meyve. Karpuz ve şeftali. Çok güzel. Ne neden güzel diyorum? Veya güzel veya güzel diyorum. Güzel demem lazım. Artık güzel diyeceğim. Bu arada karpuz da çok güzel.
Neyse. Siz de bolca meyve yiyin. Yiyorum. Çok güzel. Su. Oh. Çok fazla su içiyorum bu aralar ya. Neyse yarın da havuz açılıyor. Havuzla ilgili bir video gelebilir umarım gelecek. Yani umarım gelir. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Annem seslendi. Bizim de meyve tabağımız bitti zaten. Bitti. Tabağımız da bitti şöyle. Tabağımız bitti. Suyumuz bitti. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Görüşürüz ve bay bay. Ee, böyle yemek yeme videolarının devamı için de beş veya dört like veya üç like gelirse çok mutlu olurum. Görüşürüz, bay bay.